UEFA organizasyonlarında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan itibaren İsviçre modeli adı verilen yepyeni bir formata geçiliyor. Lig usulüne göre oynanacak bu formatta takım sayısı otuz ikiden otuz altıya, oynanacak maç sayısı da yüz yirmi beşten yüz seksen dokuza çıkacak. otuz altı takım dokuzarlı gruplar şeklinde dört torbaya ayrılacak. Her bir takım dört torbadan ikişer rakiple eşleşecek. Kura çekimi sonrası her takım eşleştiği sekiz rakibiyle dördü içeride, dördü de dışarıda olmak üzere toplam sekiz maç yapacak. Ancak dikkat, bu maçların rövanşı olmayacak. sekiz maç sonunda ilk sekize giren takımlar doğrudan son on altı turuna yükselecek. dokuz ile yirmi dördüncü sırada yer alanlarsa iki ayaklı bir playoff turu oynayacak. dokuz on altı arası seri başı olacak ve rövanş maçını evinde oynayacak. İlk yirmi dörde giremeyen on iki takımsa Avrupa kupalarına komple veda ediyor. Playoff turunu geçen takımlar son on altı turuna direkt giden ekiplerle eşleşecek. Son on altı turundan itibaren turnuva eski sistemdeki gibi ilerleyecek. Öte yandan Avrupa ve Konferans Ligi'nde de benzer bir lig formatı uygulanacak.